Türkiye'de açılan ilk dans müzesi olma özelliği taşıyan Türk Halk Oyunları Müzesi, köklü bir geçmişe ve zengin çeşitliliğe sahip Türkiye'deki geleneksel dans kültürünün tarihi ve sosyal boyutuyla tanıtıyor. Müze açılışından önce büyük bir zeybek gösterisi yapan Devlet Türk Musikisi Konservatuarı öğrencileri büyük alkış topladı. Açılışa Ege Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Yeşim Kirazlı, Devlet Türk Musikisi Konservatuarı Müdürü Profesör Doktor Mehmet Öcal Özbilgin, Yardımcı Doçent Cengiz Aydın ve birçok öğretim görevlisiyle öğrenci katıldı.
Ve çok seçme, çok çok seçme eserler. Yani bir sanat adamı da böyle seçer zaten.
Devlet Türk Musikisi Konservatuarı Müdürü Profesör Doktor Özbilgin, Ege Üniversitesi'nin şu aşamada büyük bir ilke imza attığını ve bunun bir öncü çalışma olduğunu belirtti.
Türkiye'nin ilk dans müzesi olacak. Türk Halk Oyunları Müzesi tabii yolun çok başında. Henüz materyallerimiz ve evraklarımız çok az. Ama bu bir öncü çalışma. Bu çalışmayla sizin de katkılarınızla Türkiye'deki ilk olayı birlikte daha büyük ve daha geniş yapacağız.
Profesör Doktor Kirazlı ise Utkan Mehmet Akay'a tüm yaşam boyu biriktirdiği birçok etnografik eser koleksiyonunu bağışladığı için teşekkürlerini sundu ve teşekkür plaketi takdim etti.
Nedeniyle gelemediler buraya. Kendisi adına hem başarı dileklerini iletmek istiyorum size devamı içinde müzenin. Kutluyoruz ve hocamız Profesör Doktor Cander Yılmaz adına da bu plaketi üniversite için size armağan etmek istiyorum efendim.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Şöyle. Hocam burada.
Kurdele kesiminin ardından Profesör Doktor Öcal Özbilgin ve Utkan Mehmet Akay, Profesör Doktor Kirazlı'ya müzeyi gezdirerek eserler hakkında bilgi verdi.
Yakasından belli oluyor.